Merhaba arkadaşlar. Bugün canım çok sıkıldı. Yani çok da canım tatlı çekmişti. Ben de Antepli oluna geldim. Siz, sizlerle birlikte e, muska ve künefeyi test etmek istedim sizinle birlikte. Evet. Bismillah.
Bir de diğer taraftan da kes.
Evet. Başla.
Hangisi güzel? Doğruyu söyleyeceğim bana.
Söyleyeceğim.
Hadi bakalım. Ama doğruyu.
Tamam.
Evet.
Söz. Künefe böyle bakınca güzel duruyor. Biraz kaldı. İkisi de çok güzel ama bence muska daha güzel ya. Ya bu- şimdi buna o kadar da az puan vermem. Onda, onda dokuz veririm. Ya, e, onda sekiz buçuk veririm. Buna onda on veririm. Yani daha güzel bence.